Dünyayı kadınlar yönetseydi sizce nasıl olurdu? Başbakan, cumhurbaşkanı kadın olsaydı, bayan olsaydı sizce nasıl olurdu?
Nasıl yöneteceğiz bilmiyorum. Olurlar, niye olmasınlar? Olurlar yavrum da bizler nerede? Okuyacaksın, tahsilli olacaksın, bilgi, bilgili olacaksın. Cahil adam nasıl yürütsün?
Bilgili bir insan olacaksa.
Tabii, bilgili olacaksın.
Olursa nasıl olur? Bayanların mesela öyle bir bayanın dünyayı yönetmesi nasıl olur? Daha mı iyi olur?
Daha iyi olur, daha iyi olur, daha iyi olur.
Erkeklerden daha mı?
Bir de onların şeyine bakalım, tadına. Hep erkekler yönetti şimdiye kadar.
Şimdiki yönetimden memnun musunuz peki?
Vallahi ortalık pek iyi değil, birbirine karışmış, ölen ölene kalan kalanı vallahi bilmiyorum. Kimse ne yapacağını bilmiyor.
Sizce dünyayı kadınlar yönetseydi nasıl olurdu?
Bence güzel olurdu. İyi olurdu. Güzel olurdu.
Bayanlar yönetse sizce nasıl olur?
Valla bence güzel olurdu.
Bir fark olur muydu mesela? Ne fark olurdu?
Bir fark.
Çok farklı olurdu.
Mesela?
Dünya düzelirdi. Değil mi?
Yani her şeyi kadınlar yapıyor şu anda, yani her şeyi. Yani her şeyi kadınlar yaptığı için her şeyden göğüs geriyoruz yani her şeyi biz göğüs geriyoruz. Acılar veya her şeyi biz yaptığımız için erkekler bence
Peki şu andaki yönetimden memnun musunuz?
yönetimden sayılır.
Pek memnun olmasak da yeterli.
Ülkemizi bayanlar yönetseydi nasıl olurdu?
E, daha kibar şekilde olurdu, e, anlayışlı olurdu düşünüyorum. Çünkü erkekler daha şiddetli olduğu için e, ben öyle düşünüyorum. Yani daha sakin olurdu dünya.
Sizce dünyayı bayanlar yönetse nasıl olurdu?
Bence iyi olurdu ya.
Şu andaki e, yönetimden memnun musunuz peki?
Değilim. Değilim.
Neden?
Valla yönetimden memnun olmamız için insanların refah düzeyinin yüksek olması lazım, yükselmesi lazım. Öyle bir şey hissetmediğim için memnun değilim.
Bayanların yönetmesi nasıl bir artılar getirirdi sizce? Nasıl artılar olur?
En azından daha dürüst bir yönetim gösterirlerdi gibi geliyor bana. Bayanlar o konuda biraz daha erkeklerden dürüst.